Allah Teala'nın pek çok sıfatları müminler tarafından biliniyor. Bunlardan birisi kadir, kadir mutlak. Yani mutlak manada her şeye kadir, her şeye kudreti var. İstediğini yapar, istediğini emreder, istediğini yasaklar. Bir şeyi bir halden bir hale geçirebilir. Mesela bu kainatı yarattı, güneş sistemini yarattı, geceyi gündüzü yarattı. Bunları değiştirebilir. Bütün, bütün dünyada geçerli hükümler kurdu. Mesela ateş yakar, buz dondurur. Ama yakmadığı zaman da olur mu? Mucize dediğimiz hal meydana gelince olur. Bunun örneklerini bize diğer peygamberlerin aleyhimusselam hayatını anlatırken nakletmektedir. İbrahim aleyhisselam, müminlerin atası, Nemrut denen bir kafirle, bir müşrikle mücadele etti. O da onu mancınık ile ateşe atarak yakmak istedi. Bunun örnekleri, eserleri Urfa'da Balıklı Göl denen yerde görülüyor. İbrahim aleyhisselam Allah Teala'nın haliliydi. Halil ne demek? Çok yakın dost. Vettehadallahu İbrahim'e halila ayetinde olduğu gibi. Allah Teala İbrahim'i kendisine halil edindi. O daha mancınıktan atıldığı sırada kulna ya nar kuni berden ve selamen ala İbrahim emri geldi. Ateş yakacak, kül olacak diye beklediler. Ama biz azimuşşan ateşe dedik ki ey ateş, bert ol. Bert yani Arapçada beret de vardır. Ne demek? Soğuk ve buz gibi ol. Eğer sadece emir orada kalsaydı bert, bu sefer İbrahim aleyhisselam donacaktı. Arkasından ve selama ve selamet ol.